Yola mı çıktı?
Hani bu hırsız yaptı. Hırsız kepçe ve onun suyu düşürdü.
Öyle mi?
Hı?
Şapkan suyun havuzun içine düşmüş.
Ama hani o şimdi o ıslandı. Bu da artık çöp oldu.
O ne?
Çöp arabanın bir yırtı.
Etiketleri mi çıktı?
Evet, iki tek.
Etiketleri çıkmış.
Biraz seni ıslatayım ben.
Beni mi?
Hı hı.
Beni ıslatmazsan iyi olur. Çünkü kameram ıslanır o zaman.
Gel bakalım seni yaramaz. Gel. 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 Gel sana. Gel. Ya bu ya ha?
Patlatamadın be. Patlatamadım balonları.
Hani şunları bir yıkayayım ben.
Yıka yıka yıka. Yıka da tertemiz olsun.
Anne renk değiştirdi.
Renk mi değiştirdi?
Evet, su renk değiştirdi. Sıcak su yaptık ya.
Hot Wheels'lar renk değiştiriyordu değil mi?
Ha, ama bu da kepçede.
<laughs>
Şimdi başka. Nerede? Ha şu. Şimdi şunu.
Yıka da tertemiz olsun. İnşaatta çok kirlenmişler, çok çalışmışlar değil mi?
Hı?
Bence o artık temiz oldu Eren. Bak şurada rengarenk bir tane konteyner var. Biraz da onu yıka istersen.
Bu yıkandı. Nerede konteyner?
Mavi balonun altında.
Başka konteyner yok mu? Yok mu?
O işte rengarenk. Onlar açılıyor mu Eren?
Açılıyor tabii.
Çıkıyor muydu? İçine su doldur.
İçine mi?
Hı. İçine su doldur. Şimdi tak bakalım.
Aa, ben bunu yıkamadım.
Tamam, onu da yıka. Şu balonların renklerini bir sayabilir misin bana? Renkleri biliyor musun sen? Eren. Hadi renkleri sayalım.
Ama şu çöp arabayı iyice yıkayayım.
Tamam. Şunlar şöyle bana doğru gelsin. Şöyle çevirelim. Hı. Bak balonlar bana yaklaşıyor. Eren, Eren. Bu ne renk oğlum?
Sarı.
Sarı mı? Evet, sarı. Peki bu ne renk?
Bu da mavi.
Bu da mavi. Şimdi sırada hangisi var? Şu ne renk? Yaklaşamıyorum. Onu bana verir misin? Şu, şu.
Mor.
Bu açık mor. Değil mi? Bu ne renk? Şu. Yeşil. Eren oyuna daldı. Şu anda beni dinlemiyor, değil mi?
Evet.
Bu ne renk?
Turuncu.
Evet. Bu. Bu. Bu ne renk?
Dur.
Bu elimdeki ne renk?
Bak, kırmızı.
Evet.
Gel bak. Kepçe.
<laughs>
Anne baş bir tane.
Bütün araçlar suya battı. Bence bunları sanayiye götürüp tamir etmek lazım.
Anne ama bunlar çok, ama bunları şeyle
Ah, burada bir şey buldum ben.
köpekleri
Bu ne?
buldum.
Buldozer. Bu da devrilmiş.
O ne? Kamyon.
Kamyon.
Mavi bir kamyon.
Eren'in bebeklik oyuncağı. Eski bir oyuncak.
O bebek.
Değil mi? Daha küçükken almıştık da onun için.